Merhaba arkadaşlar, Video 47 kanalımıza ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere PUBG Mobile'e yeni güncelleme geldi. Biz de 1.6'lık sekmeme konfiğini sizlerle paylaşacağız. Anam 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 anam, yavaş gel, yavaş gel kanki, yavaş gel. Evet, taşın arkasında zaten kafası görünüyor. Bakayım. Görünüyor ama tam görünmüyor. Görünmüyor. Biz buna ne yapalım? Biz buna arkadan dolanalım ya. Şu taşın üstünden falan dolanırız. Ama taşın arka kısmında da var adam. Bak, adam koşuyor. Arkadaşlar, konfigimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Gram sekmiyor yani. Hiç titremiyor bile. Arkadaşlar yani titrese de mermi aynı yöne gidiyor. Aynı noktaya gidiyor yani. Nokta atışı direkt. Bakın arkadaşlar, bakın. Şu loot'a bir deneme yapalım. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bakın gram yok. Evet arkadaşlar, buradan çıkalım. Evet arkadaşlar, oyunu kapattıktan sonra gelelim artık konfigimizi yapmaya. Arkadaşlar, her şeyden ilk önce ZArchiver uygulamasını indirmeyen arkadaşlar bakın Play Store'ya giriyor ve buradan arama yerine ZArchiver deyip bu uygulamayı indiriyorlar. Dosya yönetici gibi bir şeydir. Zaten odur. İndirdikten sonra arkadaşlar size videonun açıklama kısmına bir tane link bırakacağım. Bakın link bu. Buradan Sekmeme Çimli 1.6 güncel APK OBR RAR diye dosyayı indiriyorsunuz arkadaşlar. Yaklaşık 680 MB. Bunu da indirdikten sonra arkadaşlar artık ZArchiver uygulamamıza giriyoruz. Ana sayfaya gelelim arkadaşlar. Bakın ZArchiver uygulamasına giriyoruz ve ana sayfa geliyoruz. Bakın buradan Download var arkadaşlar. Download klasörüne giriyoruz. Burada indirdiğimiz dosya mevcut arkadaşlar. Bakın 1.6 güncel APK OBB.rar. Buraya arkadaşlar bir kere tıklayıp buraya çıkar diyoruz. Bizden şifre istiyor. Şifre küçük harflerle S W More Zai. Görün arkadaşlar. Ondan sonra tamama tıklıyoruz ve bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, APK OBB klasörümüz oluştu bakın en başta. Ona bir kere tıklıyoruz. Bu hile her cihazı desteklemez diyor. Ne diyor yani? Arkadaşlar 64 bitli telefonlarda desteklenmiyor. Sadece 32 bitli telefonlarda destekleniyor. Bunu da bilginiz olsun. Buna bir kere tıklıyoruz ve dosyamız geldi arkadaşlar. APK ile bizim config'imiz. Bunları yapmadan önce arkadaşlar cihaz hafızasına geliyoruz tekrar. Buradan Android klasörüne giriyoruz. Buradan data klasörüne giriyoruz. Ve bizim Tencent ilk PUBG Mobile klasörünü buluyoruz buradan. Bakın arayın bulursunuz. Bakın com.tencent.ig, buraya bir kere tıklıyoruz ve yeniden adlandır diyoruz. Buraya 77 yazıyoruz arkadaşlar ve tamam diyoruz. Tamam dedikten sonra arkadaşlar gene eski yere gelelim. Ana sayfaya gene gelelim. Download APK OBB aynı yere gelelim arkadaşlar. Şimdi yapacağımız işlem arkadaşlar, telefonumuzu indirdiğimiz Play Store'dan indirdiğimiz PUBG Mobile'i kökten kaldırıyoruz. Uygulamayı kaldır. Evet arkadaşlar, uygulamayı kökten kaldırdık. Tekrar ZArchiver uygulamasına girip aynı yere geliyoruz. Şimdi APK'mızı kuruyoruz PUBG Mobile. Bir kere tıklayıp yükle diyoruz arkadaşlar. Bakın bir kere tıklayıp yükle diyoruz. Evet, yükle diyoruz. Evet arkadaşlar, APK'mız indi. Bir deneyelim arkadaşlar. Bakın bize hata verecek. <clears throat> Evet, gördüğünüz gibi hata verdi. Geri geliyoruz arkadaşlar. Tekrar ZArchiver uygulamamıza geliyoruz. Şimdi arkadaşlar buradan com.tencent.ig klasörüne giriyoruz. Girdikten sonra mine'imiz gelmiş zaten buraya. Buraya arkadaşlar üzerine basılı tutup, bakın basılı tutup kopyala diyoruz. Ve en üstte com.tencent.ig yazan yere cihaz hafızası geri geliyoruz arkadaşlar. Zarchiver'in ana ekranına başa geldik yani. Buradan arkadaşlar Android klasörü var. Android klasörüne girip obb com.tencent.ig ve arkadaşlar bunu aşağı sağda yeşil ikondan bunu yapıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, bu işlemi yaptıktan sonra bütün sekmeleri kapatıyorsunuz. Artık işlem kalmadı. Artık oyununuza girebilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Evet, gördüğünüz gibi hata vermedi. İşlemimiz bu kadardı arkadaşlar. Buradan zaten bir yaklaşık bir 300-400 megabaytlık bir içerik indirecek. Bu içeriği Wi-Fi'den ya da kendi internetinizden de indirebilirsiniz. İşlemimiz bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, aklınıza takılan bir şey de varsa yoruma bırakabilirsiniz. Geri dönüş yaparız. Bir dahaki videolar için de bizim kanalımıza abone olursanız seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.